Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul evvelu min babi ismil faal. Bugün ismül faalın ismül faal babının birinci dersini okuyoruz. Fiilin amelini yapanları sayıyoruz. Birincisi neydi? Esmaül ef'aldi. İkincisi mesderdi. Üçüncüsü nedir? İsmül faal. Diyor vesmul faali. Biri nedir? İsmul faaldir. Ne gibi ismul faal örneği? Kedaribin ve mukrimin. İki örnek getirdi. Biri mücerredden, biri mezid-i fiilden getirdi.
Emez.
Ha, vesmul faali kedaribin ve mukrimin. Yani e, fiilinin amelini yapanlardan üçüncüsü ismul faaldir. Darib ile mukrim gibi. Bakalım nasıl amel yaparlar? İsm faal nasıl amel yapar? Şartı nedir? Fe in kâne bi el. Eğer ismül faal ne olursa? Elle olursa. Tabi elde ne olursa? Elle mevsule olursa. Bazılar ne diyorlar? Elle muarife diyorlar. Fe in kâne bi el amile mutlakan. Eğer ismül faal elle mevsule ilese, yani ismül faalın başında elle mevsule varsa amile mutlakan. Hiçbir şart aranmadan amel yapar. Niye? Çünkü elle mevsule olunca lefsen ismül faaldir, manasında fiildir. Eddaribu ellezî darebe tevilindedir. Bak manasında nedir? Fiildir. Niye? Çünkü mevsulün sırası fiil olmalı. Peki madem mevsulün sırası fiil olmalı, cümle olmalı. Fiil demeyelim, cümle olmalı. Niye ism-i faal sureten gelmiş? E fiil gelirse el fiile ne olmuyor? Dahil olmuyor. Niye? Her ne kadar el isimdir, suretinde harftir. Onun için fiile dahil olmuyor. Mecbur fiil manasında, fiil tevilinde bir isme ne olur? Dahil olur.
İsim mevsulün sırası sürekli fiil cümlesi mi geliyor?
He?
İsmi mevsulün sırası sürekli isim fiil cümlesi mi geliyor?
İsmül mevsulün cümle, komple sıra cümle gelmesi şarttır.
Yani fiil cümlesi mi isim cümlesi mi?
Fiil şart değil, cümle ismi olur, cümle fiili olur, fark etmez. Ama cümle olur, sıra müfred olmaz. Burada zahiren ismül faal ise de fiil tevrindedir. Dolayısıyla elin sırası cümle olmuş oluyor. Peki niye lefsen ismi faale dahil oluyor? Çünkü el her ne kadar mevsuledir, fiile dahil olabilir. Ama suretinde nedir? Harfi, harfi tarif olan elle aynıdır. Suretinde harf olduğu için, harf suretinde olduğu için sureten ismi faale dahil oluyor. Manen fiile dahil olmuş oluyor.
Demek ismul faal elli olursa mutlakan am, şartsız amel yapar. Ev mücerreden, mücerred olursa ismul faal elden mücerred olursa, ha o zaman amel yapar fe bi şarteyni. Yani fe amile bi şarteyni. İki şartla ne eder? Amel yapar. O iki şart nedir? Kevnuhu halen ev istikbalen. Hal veya istikbal olacak. Madi manasında olursa amel yapmaz. Niye? Çünkü ismül faal lefzinde mudari'e benziyor. Manasında da hal istikbal olursa mudari'e benzemiş oluyor. Fiile olan müşabeti daha güçlü olur. Fiilin amelini yapar. Fe bişarteyni kevnu halen ev istikbalen. İkincisi, ikincisi de ve i'timaduhu ala nefin ev istifamin ev muhberin anhu ev mevsufin. Bir de bir nefiye itimat edecek. Bir harf nef olacak ki bu ona itimat eder. Ev istifamin, istifama itimat edecek. Ev muhberin anhu, bir mubtedaya muhber anhu mubtedaya itimat edecek. Ev mevsufin, bir mevsufe ne eder? İtimat eder. Onun için ne eder? O zaman yeni amel yapar. Demek ismul faal elif lam mevsuleli olursa, başına el mevsule olursa ne etmez? Hiçbir şart istemez. Mutlaka amel yapar. Ama el olmazsa iki şartla amel yapar. Hal veya istikbal manasına olur. İkincisi de harf-i nef, harf-i istifham, mubteda, mevsuf, bunlardan birine itimat edecek. Oldu mu olmadı? Peki sana bir örnek getireyim. Kevnu halına ve istikbalan şartı olmadığı halde de ne etmiş? İsmül faal amel etmiş.
Amel.
Ve basitun zira'ayhi. Bak basitun ismül faaldır. Tenvinlidir. Zira'ayhi onun mef'ulüdür. İsm faaldan ne etmiş? Amel etmiş. Diyor ve basitun zira'ay, o bir de madidir. Ashab-ül Kehf'ten bahsediyor. Ashab-ül Kehf ayet nazil olurken çok geçmişte kalmış. Diyor ve basitun zira'ayhi ala hikayetil hali. Burada istikbal yok, kabul ediyoruz. Hala hakiki de yok, onu da kabul ederiz. Yalnız hale hikayi var. Ne var? Hale hikayi geçmişte olan bir şey şu an olacakmış gibi canlandırılıyor. Veyahut da mütekellim kendini oraya ne ediyor? Nazil ediyor. Ha, birinci şart hal istikbal değil. Burada da ve basitun zira'iyhi'de ne var? Hal var ama hal hakiki değil de haline hikayedir. Yeterlidir. Hilafen lil kisaiyi.
Hilafen lil Kisai diyor, hikayeyi, hikaye etmeye gerek yok. Kisai'ye göre madi manasına olan ismül faal ne yapabilir? Amel edebilir.
Amel edebilir.
Peki ayetten kendini bu şekilde kurtardın. Allah hikayetil hali dedim. Sana bir şer getireyim. Şerde ne etmiş? İ'timat olmadan amel yapmış. Diyor ve habirun benu lehbin. Bak habirun kendi ismül faaldir. Sıfat müşebbe de ismül faaldir. Benu onun faalidir. Bu habirun hiçbir şey ne etmemiş? İ'timat etmemiş. Ha diyor bu da ala takdim ve tehiri. Takdim tehir üzerinedir. Ha benu lehbin mübteda olur. Habirun onun haberi olur. Burada habirun benu lehbinde amel etmemiş ki. Oldu mu? Ve takdiruhu habirun ke zahirin. Ve takdiru demese de iyi olurdu. Diyor ve habirun ke zahirin. Habirun ne gibidir?
Zahir.
Yani habirun sıfatül müşebbehedir. Zahir gibidir. Nasıl zahir fail sıfatül müşebbeh ise de habir de öyledir. Ama bu diyor ve takdiruhu. Bunun takdiri habirun ke zahirin. Habir ne gibidir? Zahir gibidir. İbaresi iyi değil. Bence ve takdiri olmasa iyi olur. Ve habirun ke zahirin. Habir ne gibi? Zahir gibi. Ha ve habirun benu lihbin ala takdim ve tehir hilafın akfeş. Akfeş'in hilafınca. Akfeş diyor takdim tehire gerek yok. Benu lihbin habirun neydir? Habirunun faalidir. Habirunun neydir? Faalidir. İ'timada gerek yok. İsmi faal i'timatsız ne yapabilir? Amel yapabilir. Oldu mu olmadı? Vel misal, hani vesmul faali vel misalu. İsmül faal fiilin amelini yapan üçüncüsü ismül faaldir. Bir de nedir? Vel misal. Bu vel misalu vesmul faali üzerine nedir? Atıftır. Ya misal nedir? Misal ve huve. Misal ma huvile lil mübalağati. O lafz ki mübalağa için tahvil edilmiş min failin ila faalin ev faulin ev mif'alin. Yani o ismi faal ki faalden faale, faule, mif'ale nakil edilmiş. Ha faal, faul, mif'al bir kesretin. Bu çoktur. Çünkü faal bunlara tahvili nedir? Çoktur. Ev failin, ev failin bi kılletin. Bunlara tahvili nedir? Azdır. Ha demek misal nedir? Misal O herhangi bir ismul faal ki faal lefsinden faal, faul, mif'al, fail, faile tahvil edilmiş, nakil edilmiş. Nahu emmel asele fe ene şerrabu. Bak fe ene mübteda, şerrabu nedir? Mübalağa ismul faaldir. Faali müstetir enedir. Fe ene şerrabun cümle, şerrabu cümlesi yok. Emmel asele fe enne şerrabu. Bu asele şerabunun neydir? Mef'ulüdür. Şerrabu aselde ne etmiş? Nesbe ameli yapmış, kendine mef'ul etmiş. Mukaddem mef'ulde amel etmiş. Tabi şimdi hal istikbal şartı, ihtimal şartı bu faal ismu zahir olursa bu şart lazım. Mef'ulde amel yapmak için bu şart lazım. Yoksa faal-i müstetir için ne hal istikbal şartı lazım, ne ihtimal lazım. Bunu unutmayın. Yani ismul faalin ameli için hal istikbal şarttır, ihtimal şarttır. Bu faal-i zahirde amel yapmak için bu, bu iki şart lazım. Mef'ulde amel yapmak için bu iki şart lazım. Yoksa faal-i müstetirde amel yapmak için ismul faale hiçbir şart gerekli değil. Şimdi hani ve takdiruhu habirun kezahirin. Hani yahut da ve habirun kezahirin. Ben hani ve takdiru lefsi olmasa daha iyi olur. Ha olsa olmasa gayesi nedir? Şimdi gayesi kendine ala takdim ve tahir deyince Benu Lihbin mübteda olur, habir ne olur? Haber olur. E Benu Lihbin cemedir. Bak Benu ne? İbnünün cemidir. Habirun nedir? Mufreddir. Nasıl takdim tehir olur? Nasıl habirun mufred olan habir, cem olan benuye ne olur? Haber olur. Dedi ve habirun ke zahirin. Habir ne gibi?
Hayır.
Yani zahirde e, mufred, tesni, ceme musavi olduğu gibi habir de onun gibidir. Habirde de musavat var. O zaman mufred olan habir, lefz itibariyle mufred olan habir, cem olan lefz itibariyle cem olan benuye haber olabilir. Onu onun için getirdi. Metni tekrar edelim.
En-nev'u salisu minel esma'il amileti amelel fi'li ismul faali. Ha, işaret etti ki bu ismul faal metinde vel misalu mahzuf bir mubteda nedirler? Haberdirler. En-nev'u salisu minel esma'il amileti amelel fi'li. Fiilin amelini yapan isimlerden üçüncüsü ismul faali nedir?
İsm fail.
İsmul faaldir. Peki ismul faal nedir? Bize bir tarif et. Edeyim diyor. Tarifuhu ve huve ismul faal el vesfu. Herhangi bir vasıf. Daribun. Zeydun daribun bir vasıf değil midir? Eddallu alel faili. Faale delalet ediyor. Neye delalet ediyor?
Hayır.
Faale delalet ediyor. Daribun zatun sebete lehu derb diyoruz. Bak faale der, o zat faaldir. El cari ala harekatil mudari'i ve sekanat, sekenatihi. Mudarın harekat ve sekanatları üzerine ne olur?
Gelir.
Cari olur. Ha şimdi mudarın harekat sekanatları, mudaride hangi hareke varsa orada ism-i faalda da orada hareke var, öyle değil. Şimdi daribun yadribu. Daribun birinci harf meftuh, darib da meftuh. Yadribu ikinci harf sakin, darib da sakin. Yadribu üçüncü harf kesre, daribun da kesre.
Ama harekeli yönünden bakmıyor muyduk senin hareket dizilişi değil de harekeli olup olmadığı yönünden.
Ha ben diyorum bu darib yadribu'da bu var. Ama nasirun yansuru'da bu yok. Gaye darib birinci nasirun yansuru. Birinci harf harekeli, o da harekeli, o da harekeli. İkinci sakin, ikinci sakin. Üçüncü harekeli, o da harekeli, o da harekeli. Yani hareket sükunde aynı olması lazım. Harekenin aynısı sında aynı olmaları şart değil. Ha darib mukrimde harekenin aynısında da eşitlik var, benzerlik var. Ama şart değil. Demek vasfı tarif ettik. El vasfu vasf. Şey ve huve ism faal nedir? El vasfu dallu alel faili el cari al harekatil mudari ve sekanati ke daribin ve mukrimin. Yani el vasfu dal alel faal, burada faaldan murad yani o hadesin kıyam ettiği kişi, hadesi icat eden kişi, daribun zatun sebetellehu derb diyoruz. E bak o zat ki derb ona ne olmuş? Sabit olmuş. O zat o derbin neyidir? Faalidir. O derb ondan sadır olmuş. O derb ona kıyam ediyor.
Ha ve la yahlu ismul faal hali değil. İmma en yekune bi el, ya eliflamlı olur. Tabi elde oldu mu mevsule olmalı. Ev mücerreden anha, ya elden nedir? Mücerreddir. Peki. Başka alternatif var mı? Yok. Ya ellidir ya elsiz. Fe in kâne bi el, eğer elli olursa, ele mevsuleli olursa, niye mevsule diyoruz? Elle marif olursa zaten amel yapmaz. Elle muarife olursa ism faal ne etmez? Amel yapmaz. Niye? Çünkü elle muarife isme hastır. İsm-i faale elle muarife dahil olunca onu fiilin şebehinden uzaklaştırır. Dolayısıyla ism-i faal fiilin amelini yapmaz. Ha fe in kâne bi el, eğer elle mevsuleli olursa amile mutlakan. Mutlakan ne demek? Madiyen kâne, ister madi olsun ism-i faal. Ev halen ister ne olsun Abdülber? Hal olsun. Ev mustakbelen ister ne olsun? Mustakbel olsun. Tekulu ca'ed daribu zeyden emsi. Bak burada emsi kaydiyle daribu ne oldu? Madi oldu. Ama buna rağmen zeyden onun mef'uludur. Faali müstetir huve ele gidiyor. Zeyd onun mef'uludur. Bak burada o daribun içindeki huvede amel yapmaktan bahsetmiyoruz. İsm-i zahar olan Zeyd'den amel yapmış, şartsız yapmış. Madi manasında olduğu halde yapmış. Evil ane ev gaden. Biri madi, biri hal, biri istikbal. Fark etmez. Hangisi olursa eddarib Zeyd'den amel yapar. Oldu mu? Ve zalike niye? Ve zalike yani kevne bir el, yani elli olursa niye mutlakan amel yapar? Elli olursa niye ne?
Ameliyat.
Mutlakan amel yapar. Li'enne el hazihi mevsuletun. Li'enne el hazihi mevsuletun. Bu el nedir? Mevsuledir. Bu el mevsuledir. Tamam. Ve daribun hallun mahalle derebe. Daribun da fi, derebe, fiil olan derebe yerine vakı olmuş. İza eretel mudiyye. Eğer sen eddaribundan madiyi irade edersen derebe yerine ne olmuş? Vakı olmuş. Ev yadribu yahut da hallun mahalle yadribu in erete gayrehu. Madinin gayrisi ister hal ister istikbali irade edersen o zaman bu daribun yadribu yerine vakı olmuş. Ala kulli hal darib fiil yerine vakı olmuş. Ya derebe yerine vakı olmuş eğer madi irade edersen. Ya yadribu yerine vakı olmuş eğer ne?
Bulduk.
Eğer madin gayrisi hal istikbali irade edersin. E tamam, bu daribun fiil yerine, derbe yadribu yerine vakı olmuş. Amel mi yapmalı? E diyor vel fiilu ya'melu fi cemi'il halati. Fiil ne eder? Bütün haletlerde. Fiil madi, mudari, hal öyle fiilin ameline bir şart var mı? Yok. Buradaki ismul faal de fiilin yerine vakı olmuş mu? Madi veya mudari yerine vakı olmuş mu? Olmuş. O zaman o da bütün haletlerde fiil gibi ne eder? Amel eder. Ameli madi, mudari ile halla kaydlanmaz. Bak kendisi diyor. Hal hal vel fiilu ya'melu fi cemil halati. Öyleyse fekeza. Yine cemi'ül halette amel yapar. Ma o şey ki halle mahallehu. Fiilin yerine vakı olan şey ko elif lamlı olan ismül faaldir. İsmül faaldir. O da ne yapar? O da bütün haletlerde amel yapar. Peki bununla, bununla ilgili bir örnek var mı? Yani elif lamlı bir ismül faal mutlak amel yapsın. Evet, ve kâle mru'ul kays. Bak. Kâle mru'ul kays. O İmru'ul kays kâlenin faali değil mi?
Evet.
Ahiri ne olur? Hemze deme olur. Aynı fiil olan ra da deme olur. Ra'eytum re'el kays. Ra'eytu gelse ahiri meftuh olursa o ra da meftuh olur. Merertu bimri'il kays. Ahiri mecrur olursa ra ne olur?
Mecrur.
Mecrur olur. Umrul kays'teki aynı fiil harekesi lamul fiile ahirinin harekesine nedir? Tabidir. Ve kâle mru'ul kays. El katilin el melikel hulahila hayre me'adin haseben ve naila. Bu şiirin evveli vardı. Nahnu katelnel melikel nahnu nahnu katelnel melikel
Ben de şey gelmiş.
var mı sende?
Vallahi la yezhebu şeyhi batila hatta ubire maliken ve kehila.
Ha, olabilir. Ben dedim o değil. Ne de bir istişadi bakalım, manaya bakarız. Şimdi istişad el katiline ismul faal. Cem olan ismul faal. Elif lamli mi değil mi? Elif lamli. El melike ne etmiş? Nesve yapmış. Burada ne hal muradır, ne istikbal muradır. Öyle değil mi? Ne muradır? Madi muradır. Burada el katilineden madi murad olduğu için melike'de ne etmiş? Nesve yapmış, amel yapmış. Peki ismul faal fe in kâne bi el amile mutlakan. Öyle değil mi değil? Ve in kâne mücerreden minha fe innema ya'melu bi şartine. İki şartla ne eder? Amel yapar, orada dursun.
Nahnu ellezûne sabbahu sabaha yevmen nuheyli gâreten milhaha. Nahnu katelnel melikel cehcaha dehren feheyyecna bihi envaha. Ma kezzebel yevme ve la mizaha. Nahnu ellezûne sabbahu sabaha yevmen nuheyli gâreten milhaha. Demek evveli nahnu katelnel melikel cehcaha dehren feheyyecna bihi envaha ma kezzebel yevme ve la mizaha nahnu ellezûne sabbahu sabaha yevmen nuheyli gâreten milhaha. Neyse onu karıştırmayalım. Burayı söyleyelim. Diyor el katiline. El katiline. Benim bahsettiğim kişi. Yani malı kahil geçmiş önceki beytlerde. O bahsettiğim mali kahil katiline öldürüyorlar. Kimi öldürüyorlar? El melike. Bunlar normal insanları öldürmüyorlar. Kimleri öldürüyorlar? Melikleri, padişahları öldürüyorlar. Nasıl padişahları öldürüyorlar? El hulahile. El hulah hulahile. Şuca, pehlivan, yiğit padişahları ne ediyorlar? Öldürüyorlar. Hulahil mufreddir. Böyle cem görünümündedir. Nedir? Mufreddir. El katil, o ben bahsettiğim kişiler kimlerdir? Hani male, kahil bir önceki beyte geçmişler. Öldürüyorlar. Kim, kimi öldürüyorlar? El melikel hulahile. Melike hulahil. Hulahil demek şuca demek. Veya hulahim demek azimil muruet. Murueti büyük olan kişiler demektir. Ha, o melikul hulahil da hayre muaddin. Yok. Benim bahsettiğim kişiler o katil, Melikül Hulahil'in katilleri, katilleri hayre muaddin. Muad, maad ikisi caiz. Hayre muaddin veyahut da hayre maaddin. Maad kabilesinin en hayırlisidirler. Ne yönüyle maaddın en hayırlisidirler? Haseben. Şeref itibariyle ve nailen ata itibariyle. Yani verdikleri mal, sahavet itibariyle de maaddın en hayırlisidirler. Haseb, şeref, nesep itibariyle de nedirler? En hayırlisidirler.
Diyor hulahil sıfeti erkeklere hastır, kadınlara kullanılmaz. Hulahil mufredir, halahil cemidir.
Hocam
Yani mufred ile cem arasında evvelen harekesiyledir. Hulahil mufreddir, halahil nedir? Cem'dir.
bu şey yapmış hocam.
Ne yap?
Bu hayrı melek sıfatı yapmış. O melek.
Ha, o araya. Ona gelirim. El katilinel melikel hulahila hayre muaddin haseben ve naila. Bu eğer o bahsettiği kişiler Maad kabilesinden iseler. Diyor o Meleki Hulahil'in katillerin hale kevni ki haseb nail itibariyle Maad'ın en hayırlisidir. Ve yahut el katilinel melikel hulahila. O melikul hulahil'in hale kevni ki hayre maaddin haseben ve naila. Hele bakayım sana. Çöpçülerin kapıyı sile basıyorlar. Açma böyle bak. Yoksa karışma.
Tamamen koşuyor.
Hı?
Tamamen koşuyor.
Hayre melikin hali olursa veya sıfeti olursa katillerden daha iyidir. Siyah da bunu istiyor. Oldu mu? Yalnız hal olursa sıkıntı yok. Sıfat olursa el melikel hulahile marifedir. Hayre nekiredir. Nasıl ne olmuş? Sıfat olmuş. Biz diyoruz idafe ile hayre maaddin. İdafeden tarifi ne etmiş? Kesip etmiş. Veyahut da el melikel hulahile'deki eliflam, eliflam ahde harici yapmıyoruz. Eliflam cins yaparız. Mana iyi olmaz ama yapabiliriz. Oldu mu? En iyisi hayre maaddin tarifi mudafilesinden kesbetmiş sıfettir. İkinci sıfat. Hulahile birinci sıfat. Hayre maaddin ikinci sıfat. Veya hal olur. Oldu mu? El katilin el melikel hulahila hayre maaddin haseben ve naila. Hulahil şuca demek, azimil muruet demek. E, burada dursun. O yarınki de bir ders yapılır. Uzun olur, bir şey olmaz. Nefakumullahu nef'an mubin.